Evet, şimdi hayvanat bahçesindeyiz.
Video mu çek?
Evet.
Keçi, keçi. Ya ben bunu niye aldım yanıma ya?
Koç, koç, koç. Ay bak bak.
Yerli koyun bu.
Keçinin, bak keçinin kuyruğuna bak, görüyor musun?
O da keçidir o.
Süt içiyor.
Evet. Boynuzlu olan keçi.
Görüyor musun?
Kuyruğuna bak.
Yeleli koyun mu? Şey kuyruğunu kıtı kıtı sallıyor.
Yeleli koyun da keçidir o.
Öğretmenim bunlar da lamacını tükürüyor, bunlar çizgi filmi var.
Deve gibi değil mi bunlar?
Öğretmenim içeri girip bakalım mı?
Evet, benziyorlar.
Öğretmenim içeri girip bakalım mı?
İçeri derken? Hayır.
Giremeyiz oğlum seni biz.
Yanlarına gideceğim.
Boynuzumuz var zaten.
Bak bu
Öğretmenim ya.
Sana güvenlik.
tükürürse bırakmaz, bilmez ki bu.
Ondan sonra da güvenlik.
Bak lama.
Tamam.
Bu tükürürse bu bırakmaz sizi bir daha.
Anlamadım ama. Yok lahana.
<laughs>
Lama lama.
Lama gılama işte, gılamaymış.
Lama lama. Bu geyik işte değil mi?
Yani... Evet işte bu geyik.
Ay o karaca işte geyik. Tükürünce acıtıyor mu? Hayır canım geyik değil.
Öğretmenim hani ben elik Öğretmenim hani ben diyordum ya.
Ceylan, Ceylan o karaca. Ceylan. Ceylan.
Öğretmenim Mehmet Güler'e bakın, Mehmet Güler.
Hayvanlara yiyecek vermeyiniz diyor. Hayvanlara yiyecek. Ha?
Yiyecek yasak mı?
Yanına git, yanına git, sonra tükürür sana.
Öğretmenim.
Evet Ceylan. Ceylan.
Yapma abi ya.
Öğretmen bu ceylan değil, geyik geyik.
Ceylan.
Bakın boynuzu var.
Ceylan.
Geyik.
Ceylan öğretmen Ceylan.
Bak burada bak boynuzları çıkıyor.
Hayır boynuz açılıyor da ama o geyik. Ceylan diyorum ya.
Aman yasakmış.
Ay yasakmış.
Başınızı aldınız gidiyordunuz zaten.
Yaban keçisi. Ay çok güzel renkleri.
Anne. Oo.
Renkleri çok güzel diyor.
Boya bak kafaya. Yabani keçiymiş bak. Ay yavrusu var.